Efendim Nur Viral'le Sen İstersen özelde. Ya çok kilo alıyorum, bir türlü kilo veremiyorum. Bu kilolar ve hastalıklarla başım dertte diyen şeker hastaları, tansiyon hastaları, kalp hastaları ekran başındaysa bizi kilolardan kurtaracak konuğumuz da stüdyomuzda Murat Topoğlu. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar. Can boğazdan gelir, can boğazdan çıkar ama.
Çıkıyor. <laughs>
Bir dirhem et, bin ayıp örter diyorsun, sonra örtecek tekstil maddesi bulamıyorsun.
Bin ayıp örter. Doğru.
Sevgili bizim izleyenlerimiz, Nur Viral'in izleyenleri, lütfen silkinin ve kendinize dönün. Çünkü şişmanlıkta Avrupa birincisi olduk.
Aa!
Evet. Eskiden çok aralarda, sıra aşağılardaydık. Geçtik hepsini yani. Neredeyse Amerika'nın arkalarından geliyoruz. Yani %40-45'imiz kilo ile problemi var.
Eyvah eyvah.
Kilo aman ne kadar güzel canlı manlı işte hele çocuklarınızı öyle güzel besliyorsunuz ki yanaklarını sıktığınız zaman hoşunuza gidiyor. İşte o çocukcağız 50 kilo, yanakları sıkılıyor, herkes ne kadar sağlıklı, ne kadar gürbüz çocuk diyor. Bir ara gürbüz çocuk yarışması bile vardı. Ben de jüri üyesiydim. Zamanında kaç sene önce, 20 sene önce düşünsene yani şişman çocuk yarışması bile yaptık. Maalesef yazık o çocuk tabii ki öyle güzel gürbüz gibi görünüyor ama 18 yaşında 130 kilo oluyor.
Şişmanlık hastalık mı?
Hastalık tabii ki yani şu anda 100'den fazla hastalık sayarım. Kalp, damar hastalıkları, tansiyon hastalıkları, kolesteroller, karaciğer büyümesi, karaciğer yağlanması, tip 2 diyabetler, insülin dirençleri, yani kansere kadar bugün.
Nasıl zayıflayacağız peki?
Nasıl zayıflayacağız? Önce şöyle elinizi yumruk yapın.
Yaptık.
Yaptık mı? Bak görmüyorum. Ayşe teyze sen de yap yumruğunu.
Yaptık.
Ha şimdi oldu.
<laughs> Bak herkes yaptı hocam.
Böyle vuracağız. Sert vurmak istemiyorum ama siz sert.
Ay, ben de bir şey anlatacaksınız <laughs> zannettim.
Tamam. <laughs> Vuracağız, karar vereceğiz. Karar vermezseniz hiçbir şeye başlamayın.
Doğru.
Aman şöyle bir çay içelim de, şöyle bir iksir içelim de, yok armudun sapı, üzümün çöpü hikayesine yapalım. Ertesi günü 5 kilo verelim, 2 kilo verelim, böreği çöreği de götürelim. Yok öyle bir dünya.
Çayın yanında bir bisküvi yedim, ne olacak?
Ya ne olacak canım işte bir de biliyorsunuz misafirliğe gittiğiniz zaman vallahi senin için saçımı süpürge yaptım ne olur ya, sen de diyettesin ama ben senin diyetini bozmak istiyorum. Çünkü ben kiloluyum, sen incelmeye başlıyorsun, kıskançlık krizi var içimde.
Evet. <laughs>
Hiçbir maalesef bakın 41 senedir bu meslekteyim. 41 senedir akupunkturla uğraşan bir hekimim. Çünkü akupunktur iştah acıkmayı azalttığı için, midede ekşime yanmayı azalttığı için hastaya vermiş olduğunuz beslenme şeklini çok rahat yapabiliyorlar. Karar vermeniz lazım ve devam ettirmeniz lazım.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir iksirmiş, böyle bir şeymiş, içeceğiz, ertesi gün 3 kilo vereceğiz, 5 kilo vereceğiz. Öyle bir şey yok. Şimdi misafirliğe gittim, saçımı süpürge yaptım, ne olur ye. Ölümü öp ye. Niye ölünü öpeyim? Ben sana misafirliğe gelmişim, ölümü neyi öpeyim yani? İşte ya bundan bir şey olmaz canım. Eve gidince diyet yap, ye.
Hep yiye yiye bu hale geldik. Sonradan işin garip tarafı yediğimiz şeyi de unutuyoruz. Çünkü onu hatırlamak istemiyoruz. Böreğe çöreğe yemişim, halbuki unutmuşum, delete etmişsin. Orada ne yedin diye sorsan, ha vallahi bir şey yemedim, <laughs> olan oluyor.
Hocam bir de önemsemiyoruz.
Maalesef.
Anneme geçen gün diyorum ki bugün ne yedin diyorum. Vallahi bir şey yemedim diyor. Şuncacık bir poğaça yedim diyor.
İşte anca onca <laughs> yani işte o poğaçalar birike birike aldığımız enerji harcadığımızdan az olacak nokta.
<laughs> Şu kadarcık. Nasıl anlayacağız onu?
Nasıl anlayacağız? Gayet basit. Yani şimdi sabahları basit bir dilim ekmek yiyin. Günde bir dilim ekmek ama sabah yiyin.
Evet.
Çavdar olur, yulaf olur. Hadi onların hiçbirini sevmiyorsunuz. Normalde vermeyiz ama beyaz dilim ekmek de olur. Yanında bir parça peynir, 5-6 tane zeytin, 2-3 kaşık bal veya reçel. Çünkü sabah kan şekeri düşük olur. Hafif şekeri çıkartmamız lazım. Ev reçeli ama 3 tatlı kaşığı ya da bal. Maydanoz, domates, salatalık zaten gün boyunca serbest. Öğlen salata yoğurt ya da salata çorba yapın. Bu kadar basit. Yapacaksınız bunu. Ya bu deveye gideceğiz ya bu diğerden gideceğiz. Öğlen salata yoğurt, salata çorba yaptık. Akşam da 4 tane seçenek veriyorum. Ya et yiyin. Et nedir? Tavuk, balık, biftek, köfte, çöp şiş, şiş kebap. Ama bunu yağda kızartmayın. Balığı yağda kızartırsanız, una bulayıp balığı yağda kızartırsanız 5 kat, 5 porsiyon balık yemiş kadar kalori alırsınız. Onun için ne yapacağız? 15 tane hamsi veya istavriti koyacaksın fırına. Yanına da roka salatası götür, bitti gitti, o kadar. Ölmezsiniz ya. Acaba şu kadar yersem, acaba şeyden düşer miyim, bağışıklığım düşer mi? Olmuyor. Siz kilolu olduğunuz için bağışıklığınız düşüyor. Maalesef. Yani diz kapaklarımız eğer 1 kilo fazlanız varsa 1 kilo 20 kilo olarak basıncı yansır.
Aa, düşünsenize 15 kilo fazlan olduğunu.
2, ben 10 kilo olsa evet, 200 kilo. 200 kiloyu bu uyurken de taşıyorsun. Ayağa kalktığında da taşıyorsun. Diz kapağındaki o kıkırdağımsı güzelim organımız ne oluyor? Ezile ezile iki kemik birbirine sürtmeye başlıyor. İki kemik birbirine sürtünce de kalsiyum parçacıkları topluyor. Ellerinizi böyle böyle yaparsan nasır olur. Bunlar da böyle birbirine sürte sürte nasırlaşıp kalsiyum parçacıkları birikiyor.
Evet.
Kalsiyum da birikince ne oluyor? Kireçlenme işte bu.
Peki hocam, akupunkturla kişilerin çok rahatlıkla zayıflayacağından bahsediyorsunuz hep.
Yani çok büyük bir yardımcı bir yöntem.
Evet, çok büyük bir yardımcı yöntem. Peki herkes faydalanabilir mi? Mesela ileri yaşta, aşırı şişman, hastalıkları olan.
7 yaşından 100 yaşına kadar danışanlarım oldu. Bunun yaşının önemi yok. Tabii ki bir hekim olarak yani 7 yaşındaki çocuğa beslenme, anlattığınız beslenme şekliyle 80-90 yaşındaki kişilere biraz farklılıklar gösteriyor.
Hı hı.
Bu önemli. Mutlaka bir tiroid testlerini isteriz biz hekim olarak zaten. Tiroidler az çalışıyorsa kilo vermeniz yavaş. Hashimoto tiroidi var vesaire vesaire. İki, Kortizol seviyeleriniz yüksek mi değil mi diye mutlaka kandan bakılması gerekiyor. Bu da böbrek üstü bezlerinin çalışmasını gösterir. Karındaki yağları olanların kortizol seviyelerinde mesela yükseklik görebiliyoruz.
Ne oluyor kortizol seviyesi yüksekse?
Kortizol yüksekse işte böbrek üstü bezlerine bakacağız. Orada bir anormallik var mı yok mu diye. Hani hormonal şişmanlık ya da bu kişi sürekli stres altındaysa da kortizol seviyesi yüksek çıkabilir.
Hı hı.
Stresi fazla olanın göbeğinden başlar kilo almaya.
Eyvah.
Dolayısıyla bir de doğum yapmışsa 2 tane 3 tane üstüne de onlar geliyor. Dolayısıyla bu kan testleri lazım. Demir depolarına, D vitaminine, B12'lisine mutlaka bakılır. Bunlar da çünkü D vitamini düşüklüğü de kilo almaya meyilli oluyoruz.
Hı hı.
Bunları mutlaka vakalar, işte danışanlarımızdan istiyoruz. Şimdi bu karar vermek önemli. Karar verdikten sonra işte dediğim gibi akupunktur iştah acıkmayı azaltıyor. Midede ekşime yanmayı azaltıyor. Nasıl yapıyor bunu da? Nervus vagus diye bir sinir var. İsmi vagus. Şimdi Latince ama önemli, anlatacağım size. Beyinde bir sinir, ismi vagus. Bu beyinden çıkar. Bir dalı iç organlara gider, özellikle mide kısmına giden. Öbür dalı da kulağın iç kısmına geliyor anatomik olarak. Biz bu içerideki mide ve bağırsaklara giden bu beyindeki vagus sinirinin alıcılarına, uçlarına iğneyi takıldığı zaman sürekli uyarı gidiyor beyine. Beyinden de buraya uyarı gidiyor. Midemizdeki asit azaltır. Asit azalınca karnınız aç olsa bile, boş olsa bile diyete bağlı kramp olmuyor. Refleks olarak tokluk hissi veriyor size.
Aa, ne güzel.
Çok rahat bir şekilde stresi blok eder. Şimdi yani Amerika'da en çok akupunkturun uygulandığı alanlar majör depresyonlar, panik ataklar, o tarz hastalıklarda daha çok uygulanıyor.
Ha, sadece kilo da değil.
Hiç alakası yok tabii. Avrupa'da sorarsanız bel ağrısı, migren, baş ağrıları. Baş ağrılarında gerçekten çok etkili bir yöntem. Sinüs baş ağrısı olsun, kas kasıntısı dediğimiz gerilim baş ağrısı olsun, işte damarsal dediğimiz migren baş ağrıları olsun. Yani çok enteresan ve migren üzerine kurulan bir daldır zaten akupunktur. Tüp bebek tedavilerinde mesela çok enteresan %30 oranında yapılan bir sürü bilimsel çalışma var artırdığına dair tüp bebek tedavilerinde. Yüz felçleri ve vücut felçlerinde ben 5 ay Pekin'de master yaparken akupunktur üzerine orada felç departmanında çalıştım. Ama ilk 3 ay içinde başvurması gerekiyor. Yani bir seneye, 1,5 seneye geçmiş felçlerde çok fazla akupunktur etkili olmaz.
Hı hı.
Çünkü ilk 3 ay içinde gerçekten gerek yüz felci olsun, gerek vücut felçleri olsun maksimum seviyede yani tabii harabiyete bağlı çok iyi sonuçlarla ilgili bir sürü yayınlar benim kendi vakalarımda da oldu bu.
Evet.
Yani astımda, alerjik reaksiyonlarda burun akıntısı var alerjik. Mesela tabii canım yani alerjik rinit deriz, yani sürekli gözü yaşarır, burnu yaşarır, sürekli mevsimsel oluyor.
Birçok hastalık için de faydalı yani.
Mesela burada da çok etkili. O zaman ozonla birleştiriliyor falan, kan ozon tedavileriyle.
Hı hı.
Mesela gastrointestinal reflüde ciddi etkili yani mesela. Hamileliğin ilk 3 ayındaki hamileliğin kusmaları ve bulantılarında çok etkili.
Yani bugün Dünya Sağlık Örgütü FDA'nin de kabul ettiği, mesela şöyle gösterebilirim elimle. Şöyle üç parmak koyduğunuz zaman şu el bilek çizgimizin iç kısmına şuradaki bir alan var. Burası perikardiyum altı diye geçer. Veya mesela buraya masaj yaptığım zaman bulantınızın azaldığını görürsünüz. Bu FDA'nin de onayladığı bir akupunktur noktasıdır. Hatta
Mide bulantısını hafifleten bir nokta mı?
bulantı, evet. Hani hamilelikte ilk 3 ayda oluyor ya, buraya mesela basınç yapacağız ama böyle 2 dakika boyunca masaj yapmanız lazım her iki ele de. Çok enteresan. Gemi gezileri vardır.
Evet.
Gemi gezilerinde çocukların böyle bir manyetik küçük bilezik takarlar.
Evet.
Gemiye çıkmadan önce bulantısını azalsın diye. Tam bu kısma gelecek şekilde hazırlanmıştır onlar. Yani resmi olarak zaten bu yapılan bir şey diye rahatlıkla söyleyebilirim. Yani birçok hastalıklarda akupunktur uygulanıyor ama Türkiye'de maalesef zayıflama ve sigara bırakma <laughs> tedavisi olarak da öyle gitti.
Evet, tabii akupunkturun kullanıldığı alanlar çok geniş. Biz bugün niye kilo üzerinde duruyoruz hocam? Çünkü kilo her hastalığın tetikçisi.
Ve büyük hastalık. Kesinlikle.
Şimdi akupunkturla kilo vermeye yardımcı olan o yöntemleri yaptığımızda, yani akupunkturdan destek aldığımızda aynı zamanda diyet de yapıyor muyuz?
Tabii, tabii. Şimdi ben biraz önce söyledim ya, az besleneceğiz yani. Ama çok rahat yapabiliyorsunuz yani.
Acıkma olmuyor.
Tabii işte akşamlar hadi bir gün et verdim, biraz önce öğlen salata çorba, salata, bir gün et, bir gün sebze yemeği, bir gün yumurta menemen, bir gün de kuru fasulye barbunya.
Aslında yiyoruz yani.
Tabii bir tabak bir çeşit yemek yiyeceğiz akşamları. Yanında salatamız var, yoğurdumuz var, az turşumuz var. Eğer canımız makarna, bulgur pilavı çekti. Beni iyi dinleyin. Olabilir. Diyette de yapabilirsiniz bulgur pilavı, makarna. Miktar şu. Çay bardağımız var ya. Türk çay bardaklarımız var biliyorsunuz. Bir de ajdar bardakları değil. Türk çay bardağına dolduruyorsunuz bulguru veya makarnayı. Ölçü bu, kurusundan. Onu güzelce haşlanır biliyorsunuz bulgur pilavı. Tatlı kaşığı zeytinyağı, çay kaşığı tereyağı, bakın, ve de biber salçası. Acılı veya acısız. Biber salçası metabolizmayı %6-7 oranında artırabiliyor. Dolayısıyla da kullanmasını isterim. Yani biber salçasını.
Bu hafif hocam kısır gibi oldu bu tarif vallahi.
Evet, aynen. Kısır da olur, kısır da olur, bulgur pilavı da olur, makarna da olur.
<laughs>
Ama burada en önemli dikkat etmeniz gereken şey, bulgur, makarna ve kısır yerken yanında yoğurt, et, peynir yemeyeceğiz.
Aa,
Püf noktası bura. Ne yiyeceğiz? Salata, turşu yiyeceğiz. Aklınızda bu kalsın.
neden yemeyeceğiz?
Bu çünkü birisi karbonhidrat, birisi protein, ikisi birleştiği zaman direkt o içeride yağa dönüşebiliyor. Bir de birbirlerinin lezzetlerini artırıyor.
Aa,
Yani bulgur pilavıyla ayran, bulgur pilavının yanında köfte, makarnanın üstüne peynir olmayacak.
Daha lezzetli oluyor. İşte
Pilavın yanında kuru fasulye?
ondan sonra yok.
Yok. Ama şükür.
Ondan sonra yok. <laughs> Ama iki tabak yemeyin. Kuru fasulyeyi ertesi gün akşam ye. Salatamız var, yoğurdumuz var, turşumuz var. 2 porsiyon meyve yiyeceksiniz. Bu işin en önemli tarafı şu bakın. Su, su, su. Napolyon money, money, money demiş ama ben su, su, su diyorum.
<laughs> Murat Topoğlu da diyor ki su, su, su.
<laughs> Çünkü 2,5-3 litre su içmek zorundayız.
Peki kaç litre su?
Özellikle kışın. Yaz 3,5-4 litre de içebilirsiniz. Çünkü şöyle bir örnek vereyim. İyice beni dinleyin. Sabahki idrarınızın rengi hariç, gün içinde çıkacağımız idrarımızın rengi su rengi ise dönüyorsa, su rengi ise kilo veriyorsunuz demektir.
Evet.
Sapsarı oluyorsa bu az su içtiğinizi gösterir. İşte ödem dediğimiz, lipödem dediğimiz vesaireler o zaman başlıyor. Suyu fazla içeceğiz. Yani %68'imiz, 67'imiz, 70'imiz su. H2O.
Çayda su yerine geçer mi hocam?
Geçmiyor. <laughs>
<laughs> Kahve?
Tabii içebilirsiniz. Çay, kahve, ıhlamur, adaçayı hepsini içebilirsiniz.
Yani onlar haricinde 2,5-3 litre su içelim.
<coughs> Aynen öyle. Ama şekersiz atabilirsiniz. Günde 2 tane fincan ben Türk kahvesini öneririm sade. O da metabolizmayı hızlandırma özelliği var. Ama dediğim gibi ya her şeyi yaparsanız bakın kendinize güvenin. Emin olun şu programdan sonra başlayın.
Hocam vallahi çok teşekkür ediyorum.
Vallahi ben de çok teşekkür ederim.
Şimdi o zaman ekran başındaki sevgili seyircilerimiz listeyi aldılar.
Aynen.
Ne yapacaklarını biliyorlar.
Aynen.
Bugünden başlayın. Bir dahaki konuk olarak geldiğinizde
Söz. Bakacağım kaç kilo verdiğinizi yazacaksınız Nur Viral'e. Yani herkes kilo verir.
çok acıktınca ne yapalım hocam?
Öncelikle kendinize güvenin.
Çok acıktık.
Hemen acıktınız hemen.
Midemiz kazınıyor.
Yarım dilim ekmek al. Süzme yoğurt sür. Üzerine pul biber ve sumak koy. Sumak dünyanın ikinci en yüksek antioksidanıdır. Sumak.
Hı hı.
Sumak deyip geçme. Sumak giren eve ben girmem. Yani anladın mı? Doktor <laughs> girmez demek istedim.
Sonra afiyetle yediyorsun.
Aynen öyle.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Biliyorsunuz sağlık bizde başlıyor, ağızda başlıyor.
Aynen.
İyi çiğnemek de en önemlisi galiba, değil mi?
Aynen öyle.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.